Araç Hyundai Accent bir beş G L S yumurta kasa. Ben gösterge ampullerini değiştireceğim. Mavi renk bu şekilde ampul aldım. dört tane T on, bir tane T beş. Benimkiler bu şekilde sarı renk yanıyor. Bunları mavi renk yapacağız. Şimdi sökmeye başlayalım. Bu şekilde altlarda ve gösterge içlerinde yıldız vidalar var. Bunları söküyoruz. Evet. Göstergeyi söktükten sonra tekrar başlayalım. Gösterge çerçevesinin vidalarını söktükten sonra plastiği buradan çıkarmak için arkadaşlar direksiyonu en alt konuma alıp en alt konuma alıp sabitliyoruz ki daha rahat sökebilelim. Ben şu şekilde ayırdım. Arkada cam rezistansının soketi, bu tarafta da elektrikli aynanın soketi var. Bunları çıkaracağız. Şu şekilde bu soketi çıkardım. Tek elimle video çekip tek elimle de çalışmak zorundayım. Bunu da çıkardım. Evet. Bu şekilde çerçeveyi aldık. Göstergenin buralarında birer tane daha yıldız vida var. Onları da bu şekilde söküyoruz. Söktükten sonra devam edelim. Şimdi gösterge çerçevesini söktükten sonra dört tane de göstergenin kendisinde civatası var. bir, iki, yine karşı tarafında üç, dört yıldız. Bunları da söktükten sonra gösterge geliyor. Bu şekilde yerinden çıkabiliyor. Arkadaşlar bu vidaları sökerken dikkat edin. Torpidonun içine düşürmeyin. Şimdi bu şekilde ben bunu alayım. Tekrar devam edelim. Evet, göstergeyi yeniden çıkarttım. üç tane soket var. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Yerleri de bu şekilde. Bir tanesi burada, burada ve burada. Bunları da çıkarttıktan sonra göstergeyi çıkarabiliyoruz. Ampuller Burada gördüğünüz gibi turuncu renk. Ben bunları mavi renkle değiştireceğim. Başlayalım. L E D ampulleri soketlerine taktım bu şekilde. Ben diğerlerinin montajlarını yaptım. Yerine oturtuyoruz. Dediğim gibi toplamda Hyundai Accent yumurta kasalarda bir, iki, üç ve dört tane olmak üzere T on, bir tane de burada T beş L E D ampul var. Şimdi bunu tekrar yerine takıp bir denemesini yapalım. Arkadaki üç tane soket taktım ve aydınlatmayı açıp denediğimde sonuç bu şekilde. Toplanmış halini tekrar paylaşayım. Göstergeyi ve gösterge çerçevesini yerine oturttum. Aydınlatması hoş bir görüntü oldu. Umarım faydalı olmuştur.